Herkese merhabalar. Ben Fiat Şengüller Bayisi'nden satış danışmanı Fırat Aslan. Bugün sizlere çok kısa Scudo aracımızdan bahsedeceğiz ama uzun uzun bu aracı nasıl alabiliriz ona bakacağız. Scudo araçlarımız iki farklı versiyonda bulunmaktadır. Panel Van versiyonu Scudo Van ve Kombi, Kombi Mix olarak da koltuklu 5+1'lerimiz bulunmaktadır. Panel Van versiyonumuzda 1.5 motor manuel, 2000 motor otomatik, 2000 motor manuel şanzımana bulunmaktadır. Kombi ve Kombi Mix'lerde ise sadece Kombi Mix'te 2000 motor manuel bulunmaktadır. Kombi dediğimiz kısa şasede ise 2000 motor manuel ve 2000 motor otomatik şanzıman bulunmaktadır. Ticari müşterimize özel, esnaflarımıza özel bu aracı kredi puanımız düşmeden, kredi limitimiz etkilenmeden nasıl alabiliriz onu anlatmak istiyorum. Leasing kredi kampanyasından söz etmek istiyorum. Leasing olarak bu aracı almak istediğiniz zaman hiçbir şekilde kredi puanınız etkilenmiyor. Kredi limitiniz düşmeden 36 aya kadar Scudo, Scudo Kombi, Doblo ve Fiat 600 araçlarımızı bu şekilde sahip olabilirsiniz. Müşterilerimizin bu konuda en çok kafasına takılan ise fatura. Faturayı nasıl gider olarak gösterebiliriz? Doğru, evet, ilk etapta fatura sizin adınıza kesilmiyor. Fakat seçtiğiniz vadeye göre 12, 24, 36 ay vade şeklinde ödediğiniz taksitler her bir taksit tarafınıza fatura olarak kesilecek. Aslında tek bir fatura kesip bir ayda gider olarak göstermek yerine 36 ay vadeye kadar bunu gider olarak gösterebileceksiniz. Bu kampanya dışında aracımıza sahip olmak isteyen müşterimiz için Scudo Van'larda 1 milyon 6 aya kadar faizsiz kredi seçeneği bulunmakta. Scudo kombilerde ise 500 bin 9 aya kadar faizsiz seçeneği bulunmakta. Bundan bağımsız Ducato araçlarımızdan söz etmek istiyorum. Ducato Panel Van, Ducato Kamyonet araçlarımızda ise 1 milyon 200 bin liraya kadar 6 ay vadede faizsiz kredi seçeneğimiz bulunmaktadır. Bunun yanında Doblo versiyonlarında, kombi versiyonunda özellikle 1 milyonu yine 6 aya kadar faizsiz kredi seçeneği olarak kullanabilirsiniz. Tüm bunları ve daha detaylı bilgi almak için sizleri showroom'umuza bekliyoruz. Hoşça kalın.